Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki güncel yapıya bakacağız. Bugün önemli hareketler söz konusu. Hem yeni gelişmeler var A B D tarafından hem de e, kriptoda, Bitcoin'de fiyat bazlı bazı hareketler var. Ne yazık ki altcoin'lerde de bazı problemli e, gelişmeler var. Bunlara göz atacağız birlikte. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin yarınki Kurban Bayramı'nı da bu arada içten dileklerimle kutluyorum sevgili arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun e, nice bayramlara diliyorum. E, geçelim şu an analize. Şimdi ilk olarak piyasada bir sıkışma içerisindeydik biliyorsunuz. yüz altı bin sekiz yüz ile yüz dört bin beş yüz arasındaki şu bölgenin içerisinde fiyat hareket ediyordu arkadaşlar. Dünkü analizde uzun uzun konuştuk. O sebeple bugün tekrarı düşmeyeceğim. Aslında e, dünkü analizde konuştuklarımızın kademe kademe gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Bugün E M A iki yüze bir hareket var arkadaşlar ve E M A iki yüzün altında kapanış yapmaya çalışıyor şu anda Bitcoin. Bu maalesef kısa vadede kötü bir sinyal. Neden kötü bir sinyal? Tabii ki şu durumu konuştuk. Önce güzel tarafından başlayalım. Güzelle kastım e, çok korkmamak açısından yüz bir buçuk kırılana kadar aslında çok problemli bir durum söz konusu değil Bitcoin'de. Bunu kenara koyalım ama kısa vadede bu E M A iki yüzün aşağısında bir kırılım yüz bir buçuğa kadar Bitcoin'i taşıyabilir arkadaşlar. O momentum aşağı yönlü e, katlanarak devam edebilir. Dolayısıyla da bizim burada dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle yakın dönemde alınan pozisyonlarda ya da taşınan şu anda günceldeki pozisyonlarda. E M A iki yüz nereden geçiyor hemen söyleyeyim. yüz dört bin civarından geçiyor arkadaşlar. yüz dört bin yüz, yüz dört bin elli. Dolayısıyla da günü bu seviyenin altında kapatması yüz bir yolculuğunu e, bence kesinleştirecektir. Dolayısıyla da kendimizi buna hazırlamamız gerekiyor. Şu anda böyle bir e, hareket var. Haber odaklı böyle bir e, problemli bir gelişme sonrasında gelmedi arkadaşlar bu hareket. Bitcoin'de eksik talepten söz ediyorduk zaten. Hani bugün A B D tarafı, burada Nasdaq tarafına bakarsanız eski tepeyi nihayet o hedef konumuna ulaştı ve test etti. Bu hareketi de Nasdaq'tan bekliyorduk. Nasıl bir gelişme yaşandı? Trump arkadaşlar Çin başkanı ile birlikte tekrardan masaya oturdu. Aradaki buzlar eriyor gibi haber başlıkları atıldı. Tekrardan konuşmalar başlandı. Yani tekrar önümüzdeki süreçlerde bir anlaşma görme umudumuz var tabii ki. Ama en azından birbirlerine adım attılar. Bunu şu anda A B D piyasaları pozitif fiyatlıyor arkadaşlar. Ama Bitcoin tarafında biz negatif yönlü bir ayrışmayla karşı karşıyayız. Alt bölüme doğru ilerliyoruz. Ee, burada bizi tutacak ara destek bölümü de var. Onu da e, konuşalım. yüz iki sekiz yüz, e, yüz üç bin bantlarında bir ara destek bölgesi de var. Ama asıl destek alanı yüz bir buçuklardaki bölge olacaktır. Bu E M A iki yüz kırılımı arkadaşlar hiç de hayra alamet değil, hiç de güzel bir sinyal değil. Ne yazık ki pek çok arkadaş yorumlar kısmında zaten yazmıştı. Böyle bir tesadüf söz konusu. Bayramlara denk geldiğimizde Türkiye'de e, bir şekilde piyasalar hep düşüş eğilimli gidiyorlar. Ve dolayısıyla da bu sinyalin de bugün gelmesi ayrı bir ilginçlik oldu. Bu sebeple de e, aslında piyasada ciddi bir Şu anda özellikle yatırımcı tarafında moral bozukluğu söz konusu. Onu anlayabiliyorum. Yorumlar kısmındaki düşüncelerinizi de gayet iyi anlıyorum arkadaşlar. yüz bir buçuk diye konuştuk. Geçelim Nasdaq tarafındaki test. E, burada kırılım gelmeyecek gibi duruyor çünkü e, yavaş yavaş hareket momentumunu ve gücünü yitiriyor arkadaşlar. E, hani tekrardan masaya oturmaları o, o kadar önemli önemli bir haber değil. Dolayısıyla da çünkü bir anlaşma yok ortada. E, aşırı fiyatlanmadı A B D tarafında. Yeni tepe oluşmayacak gibi gözüküyor bu hafta içerisinde. Yani bugün ve yarın Perşembe ve Cuma günlerinde borsa muha-, e, muhtemelen bu bantlarda A B D tarafı kapanacaktır diye düşünüyorum ben. E, bu Bitcoin'e nasıl yansır? Çok agresif düşmeyiz arkadaşlar. Eğer Nasdaq yukarıda kalmaya devam ederse orada bir temizlikler olabilir, likidasyonlar gidebilir. E, stop bölge, e, stop seviyelerinin biraz altına gelecek şekilde iğneler gözlemleyebiliriz. Orada dışarı atmak için piyasadan insanları. E, bunları gözlemleyebiliriz ama onun dışında tamamen aşağıya yeni bir trend oluşturuyoruz diye bir durum söz konusu değil. Ama M A iki yüzün de önemini küçümsemememiz lazım. Farkındaysanız burada ilk defa M A iki yüz arkadaşlar seksen üç binde yukarı kırılmıştı bakın. E, on iki Nisan iki bin yirmi beşte yukarı yönlü kırıldı M A iki yüz ve o gün bugündür biz orayı bir daha test etmemiştik. Şu anda orayı aşağı yönlü kırıyoruz. Yani oluşturduğumuz o birkaç aylık yükseliş momentumu aşağı yönlü kısa vadede değişiyor olabilir. E, Haziran ayında en azından şimdilik çok güzel sinyaller yok. Dolayısıyla da bu ay iyice tetikte olmamız gerekiyor. Özellikle Bitcoin, Bitcoin tarafında pozisyonlanırken arkadaşlar. Ee, bir de sizlere altcoin'lerle ilgili konuşmak istiyorum. Dün yine altcoin'lerle ilgili konuştuk. altmış dört tam destekte duruyordu. Gün altında kapatsaydı güzel bir sinyal olacaktı. Ek olarak analiz bırakacaktım yorum kısmına. altmış dördün üstünde son dakika bir hareketle birlikte altmış dört yirmi, altmış dört yirmi civarlarında kapattı arkadaşlar. Ve dolayısıyla da e, burada dominans endeksinden de maalesef pozitif bir veri altcoin'ler için düşmedi. E, zaten sallantıda olan, zaten içerisine para girmeyen, talebin eksik olduğu ve özellikle son zamanlarda birkaç tane ürün hariç çoğu ürünün negatif performans gösterdiği dönemde kötü gelen dominans sinyalleri ya da piyasadaki belirsizlik durumlarının artması, Bitcoin'deki negatif yapı, bunların hepsi altcoin'leri maalesef çok negatif etkiledi arkadaşlar. Ve böyle de devam edecek gibi gözüküyor en azından kısa vadede. Ben bu hem e, tarifeler konusundaki ticaret konuşmaları hem piyasanın genel hali sonbahara kadar gitmeyebilir arkadaşlar. Yani buradaki süreç yaz ayları durgunlukla veya düşüş odaklı geçebilir. Sonbahara kadar sadece bir istisna var burada. Sürpriz bir Fed'den faiz indirimi görmezsek Haziran'da e, sonbahara kadar kalacak gibi gözüküyor yükseliş e, evresi. Ama dediğim gibi henüz konuşmak için erken, bir Fed toplantısını görelim. Bitcoin daha çok büyük bir kırılım yapmadı. yüz bir buçuk altına en azından düşmedi. Dolayısıyla da bu düşüşler kısa vadede geçici düşüşler mi yoksa daha kalıcı hale gelecek mi? Bunu anlamak için birkaç gün daha sinyalleri göz atmamız gerekiyor. Ethereum tarafı bir momentum kaybetmeye başladı arkadaşlar. Ethereum'da da maalesef kalıcılık iki bin beş yüz seksen yedi seviyesinin üzerinde bir kalıcılığa ihtiyacımız vardı. O bölgede bir kalıcılık sağlanmadığı için şu anda alt banda doğru ilerliyor gibi gözüküyor. Destek bölgesi iki bin beş yüz kırk altıda var.
iki bin dört yüz yetmiş sekiz bölgesinde var ve aynı zamanda Ethereum'un da M A iki yüzü iki bin dört yüz otuz altıdan geçiyor. E, dominanstaki güç devam ederse Ethereum'da Bitcoin gibi M A iki yüzüne doğru hareket edecektir arkadaşlar. Diğer altcoin'lere tek tek değinmeye gerek yok. Pek çoğu kötü durumda. Dolayısıyla dominans tablosunu konuşmamız aslında altcoin'lerin genelini konuşmamız açısından yeterli diye düşünüyorum ben. E, momentumun sıcak olduğu E V ve Ethereum'u özellikle konuştum. Onlar da biraz, e, problemli sinyaller vermeye başladı. Ethereum'a değindik. E V tarafında da M A elli desteğindeyiz arkadaşlar. dört saatlikte. E, iki yüz elli beş altında bir kapanış. Orada da iki yüz otuz dört ile hatta biraz yukarıdan M A iki yüz geçiyor. iki yüz otuz dört kırk altıda, e, sonlanabilir. Piyasada aşağı yönlü bayrama girerken bir eğilim artışı var. Dikkatli olmak lazım. E, tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Hacim verisine değinmeyi unuttum, pardon. Hemen hacim verisine de bakalım. Hacimler biraz düşmeye başladı. Evet, hala fena değil hacimler. Bitcoin'de kırk milyar dolar, elli milyar dolar arasındaki bantta gidip geliyor. Ama yetmiş seksenlerden buraya düştüğümüzü varsayarak, varsayarsak arkadaşlar, hem oynaklık anlamında, yani şuradaki alana sıkışma anlamında, hem de hacim anlamında bir negatif durum söz konusu. Yani hacimlerde bir azalma var. Henüz tehlikeli bölgeye gelmedi hacimler ama azaldığını da net trend halinde görebiliyoruz. En azından şu anda içinde bulunmuş olduğumuz dönemde. Ee, yarın borsa kapanışlarıyla birlikte daha net sinyaller elde ederiz diye düşünüyorum ben. Bitcoin'de takip edeceğim. Eğer, e, yüz bir buçuk altına bir kapanış olursa, ki olmayacak gibi gözüküyor bugün ama yine de agresif hareketler gelebilir. M A iki yüz şu anda takip edeceğiz. yüz dört altına kapanış yüz bir buçuk anlamına gelecek bizim için arkadaşlar. E, analizin özet hali bu. Altcoin'lerde maalesef bu aradaki süreçten kötü etkilenecekler. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum. Üçüncü defa oldu ama tekrardan kutlamak istedim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Piyasaları çok fazla içi dışlı olmaya gerek yok şu dönemde. E, net sinyaller aldığımızda, net fırsatlar piyasaya düştüğünde direkt bunları sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.